Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Minecraft'ta nasıl söylesem, şöyle SonOyuncuda adminleri çıldırtacak bir olay göstereceğim. Buraya gördüğünüz gibi koyamıyoruz. Mesela ben burada gördüğünüz gibi bir sürü yaptım. Adminleri sinirlettiriyorum. İlk öncelikle biraz uzaklaşayım. Şöyle arkadaşlar, buradan iki blok yanına böyle koyuyoruz. Yapışkan piston değil, normal pistonu koyuyoruz. Sonra bunun üstüne böyle çekiyoruz. Pardon. Şöyle. Böyle koyuyoruz. Ondan sonra şöyle iki blok yanına yine böyle bundan da iki blok uzağa böyle bu taraftan bir tane koyuyoruz. Sonra diğer tarafından onun bir blok yanına koyuyoruz. Böyle çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle ilk de yapana kadar bağlamayın. Şöyle şeyle sağ tıklıyoruz mouse'la, redstone'la ama bir tane sol tıklıyoruz. Pardon, olmadı. Yanlış yaptık baştan. Evet. Arkadaşlar ya da ben şuradan göstereyim bir daha. Şöyle bunu koy, breaker olmadı. Şöyle arkadaşlar az önce yaptım gördüğünüz gibi. Pardon. Evet. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Böyle. Sonra herhangi bir bloğu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Tam kapanmasını beklemeyin isterseniz. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Arada şey yapamazsa sol tuşla kırın şeyi. Öyle. Daha gitmez. Çünkü şey doldu, buraya kadardı. Şimdi bu bakın, bu sistemi anlamadıysanız ben size şimdi göstereceğim. Şöyle.
Bakın arkadaşlar böyle redstone yenileyiciyi koyuyoruz. Bakın. Dur bir daha göstereyim. Böyle ilk bu taraftan koyuyoruz. Sonra dönüp bu taraftan böyle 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 böyle. Sonra kızıltaş meşalesini böyle koyuyoruz. Bir kırıyoruz. Ondan sonra redstone üzerine sağ tıklıyoruz redstone'la. Bir tane sol tıklıyoruz. Olmadı. Aynı işlemi yapacağız. Böyle. Evet, gördüğünüz gibi oldu. İsterseniz size bir daha göstereyim ben tesisatı. Bunu köşeye yaparsınız. Şöyle şuradan bağlayın işte. Evet, gördüğünüz gibi açılıp kapanıyor. Bu da onu zaten itecek dışarıya. Böyle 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 falan filan arkadaşlar. İsterseniz size buradan bir daha yapayım. Bazı arkadaşlarımız anlamayabilir. Çok göstermek istiyorum ben de. Evet, şimdi dediğim gibi arkadaşlar, iki blok yana buradan, bir tane buradan, bir tane de buradan, böyle. Ondan sonra buraları böyle istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Böyle ondan sonra kızıltaş meşalesini böyle koyup kırıyoruz. Sağ tıklıyoruz redstone üzerinde, redstone'la sağ tıklıyoruz, bir tane sol yapıyoruz. Bakın arkadaşlar bir daha göstereyim. Bazı arkadaşlarımız anlamayabilir. O yüzden göstermekten zevk alıyorum. Bakın arkadaşlar, bu devreyi yaptık. Şöyle buraya redstone koyarız, kızıltaş meşalesini koyup buraya yanacak şekilde ayarlıyoruz. Sonra redstone'la böyle sağ tıklayıp bir tane sol yapıyoruz. Ondan sonra oluyor. Sonra böyle. Sonra arkadaşlar istediğiniz bloğu buraya koyabilirsiniz. Evet. Tabii bu adminleri sinirlettirecek bu olay. Çıldırtacak yani. Bu arada sırada durabilir. Mesela bunun yüzünden, evet bakın. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Tekrar bunu kırmışız, yanlış olmuş. Evet arkadaşlar, iyi günler. Bunu size sadece SonOyuncuda gösterdim.
Çünkü SonOyuncuda çok işe yarayacak bir olay bu. Böyle bakın. Ama burada da şey vardı. Nasıl gitti ben de bilmiyorum. Adminler kırmış olmalı. Böyle gördüğünüz gibi işte. Koyun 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 falan filan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve adminleri çıldırtmak için iyi bir olay bu. İyi günler.